İslam'a göre Yahudilerden ve Hristiyanlardan da cennete gidenler olabilir mi?
Şimdi Kur'an-ı Kerim dinin özünü getirmiş. Bütün peygamberler birbirlerinin destekçisidirler. Köstekçisi değiller. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de peygamberlerin bir dizi peygamberin ismi zikredildikten sonra ulaikellezine hedallah En'am suresinde bu febihudahum iktedi. Yani onlar Allah'ın doğru yola ilettiği kimselerdir. Sen onların izinde yürü. Onların hidayetine tabi ol buyuruluyor. Bundan dolayı bütün peygamberler insanları cennete götüren yolu göstermişlerdir. Yani o yolun asfaltını dökmüşlerdir. Defterler dürmek için değil, birbirlerini desteklemek için gelmişlerdir. Çünkü bunların hepsi Allah'ın elçileridir. Yani ta Adem'de Muhammed'e la nuferriku beyne ahadin min rusulih, onun elçiler arasında bir ayrım yapmayız buyuruluyor. Evet, yani Hz. İsa Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, daha önceki peygamberlerin getirdiği dinin özüne, iman esaslarına bağlı olduktan sonra şeriatın değişmesi bu cennete girmeye engel değildir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ve nesâra ve sâbiîne men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Bakara suresi 62. ayet, aynı zamanda Maide suresinde vardır. 69. ayet. Buyuruluyor ki inananlar, yani Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiler, bunlar içerisinde, bu gruplar içerisinde her kim Allah'a ve ahirete inanırsa ve güzel işler yaparsa onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Elbette Hz. Muhammed Aleyhisselam'a düşman olan onlar cennete girmez. Ama düşman değil, kendi dininde kalmış fakat dinine göre hareket ediyor. Peygamberin de eğer duymuşsa, peygamberlerini kabul ediyorsa niçin cennete gitmesin? Cennet kimsenin tekelinde değildir. Ayet-i kerime daha var. O da Nisa suresinde. Leyse bi emaniyyikum ve la emaniyyi ehli kitab. Bu mesele, yani bu cennet meselesi sizin kuruntularınıza göre olmaz. Kitap ehlinin kuruntularına göre de olmaz. İddia ile olacak bir şey değildir. Men ya'mel su'en yucze bih. Her kim kötülük yaparsa onun cezasını görür. Allah'tan başka kendisini kurtaracak bir kimse de olmaz. Ve men ya'mel mines salihati ve mu'min. Her kim min zekerine unsa, her kim kadın erkek inanarak güzel işler yaparsa onlar da cennete gireceklerdir. Ve la yuzlamuna nakira, kıl kadar haksızlık edilmeyecektir. Cennet kimsenin tek elinde değildir. Nitekim Hristiyanlar da zaten kendilerinden başka kimseyi cennete bırakmazlar. Yahudiler de öyle. Cennet kendilerinin tek elinde. Kur'an onlara diyor ki bu iddiada bulunan kimselere ve kâlû len temessenen nâru illâ eyyâmen ma'dude.
Bize ateş sayılı günler dokunacak. Biz yine kurtulacağız yani cehenneme gitsek bile ama bizden başkaları hep cehenneme gidecek. Biz cennete gideceğiz, ötekiler cehenneme gidecek. Kur'an diyor ki Allah'tan siz böyle bir garanti mi aldınız? O zaman delilinizi getirin. Hatu burhanekum in kuntum sadikin. Eğer doğruysanız delilinizi getirin. Evet, Kur'an'ın hükmü budur. Kur'an genel prensip getirmiştir. Dünyanın neresinde olursa olsun Allah'a şirksiz olarak bak. Allah'a şirksiz olarak inanan, ahirete inanan ve bu inancın gereği olarak da güzel işler yapan herkes cennete gidecektir. Allah kullarını yakmak için yaratmamıştır. Bir hadis-i şerif var, bunu anlatayım da. Şimdi peygamberin huzuruna bir takım esirler getiriliyor. Bu esirler içerisinde bir kadın çocuğunu kaybetmiş. Emzikli çocuk. Arıyor, neticede buluyor. Fellik fellik arıyor ama. Buluyor. Hemen göğsüne basıyor. Emziriyor. Peygamberimiz ashabına diyor ki bu kadın kendi elinde iken, kendi isteğiyle bu çocuğunu götürüp ateşe atar mı? Atmaz ya Resulallah diyorlar. Allah'ın merhameti bu kadının çocuğuna merhametinden daha fazladır diyor.